Herkese merhaba, ben Berke Özere. Bu programı tanıtacağım Reverse. Reverse'da. İşte ben birkaç tane yapmıştım. Böyle birkaç tane işte. Bunu da böyle kapatayım. Tamam. İşte bunu tanıtacağım. İlk baş böyle yapıyorsunuz işte. Sonra böyle şey çıkarsa sonra video kaydet diyemiyorsunuz. Siz şimdi video orada orada video çekmek istiyorsanız oraya çekebilirsiniz. Ben oraya çekmeyeceğim. Videoyu ters başlat deyip bir dakika. Video seçe çekin. Buradan e, hangisine girecek? Ben galeriye gireceğim. Galeri. Hı, bakın ben burada yapmıştım. Reverse'a mesela bu. Start deyip böyle buraya çekeceksiniz. Bura ters çevrilmiş artı orijinal. Sonra bakın burada müzik ekle var. Burada. O müzik ekleye çekip seçilen müzik deyip oradan müziğinizi seçebilirsiniz. Ve buradan ters çevirmeye başladım. Olacak önemli zaman olabilir. Tamam, devam deyip bakın oluyor. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi böyle yapılıyor. Reverse, e, bu bölümde Reverse'yi tanıttım. Peki bizim kanalımıza nasıl abone olacaksınız? YouTube, YouTube açıp YouTube açıp tarayıcıya Victory Gamer çöktüğünüz zaman hemen en önde resim çıkmadı mı olsun. Bakın bu. Bizi beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.